Sayın seyirciler, üniversiteler açıldı ve yeni eğitim öğretim dönemi başladı. Öğrencilerden bazıları yurtlarda kalmayı, kimileri ise ev tutmayı tercih ediyor. Ancak kira kontratlarında tek isim yazıldığı için ev arkadaşı seçerken dikkatli olmak gerekiyor.
E, kira kontratları, e, kontratları borçlar kanununa göre yapılır ve e, tutan ve veren ve tarihlerin yazıldığı e, bir kontrattır. E, sözleşme maddeleri onun içeriği yazı, yazılır. E, bu sakıncalıdır. E, e, kira kontratında yazan kişileri bağlar. İkinci kişi de üçüncü kişileri bağlamaz. E, öğrenci arkadaşlarımız bunu, bunu neden tercih ediyorlar derseniz tabii bu kira fiyatlarının yüksek olmasından dolayı herhalde öyle tahmin ediyorum.
Bu kritik uyarılar Eskişehir Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı Gazi Çelik'ten geldi.
Yaşadıkları evi mutlaka ve mutlaka tanıdıkları, bildikleri insanlarla e, yaşamaları gerekir. Kontratı yaptıkları kişilerle beraber yaşamaları gerekir. E, tanımadıkları bir insan almak tabii onun huyunu, ahlakını bilmez. Herhangi bir şey kullandığını düşünelim. Herhangi bir suça eğilimli olduğunu düşünebiliriz. E, kaçak aranan birisi olduğunu düşünebiliriz. Bundan dolayı da tanımadıkları kimseyle ev arkadaşları yapmasınlar, bunu tavsiye etmiyoruz.
Çelik kira kontratında ismi yazmamasına rağmen evde konaklayanların neden olabileceği ciddi sorunlar hakkında konuştu.
Daha önceden e, ufak tefek olaylar duyduk. İşte öğrencilerin kendi arasında kavga etmesi gibi, anlaşamadıkları gibi e, öyle bazı olaylar bize ufak tefek de olsa yansıma oluyor. Ben buradan e, sizin vasıtanızla e, değerli öğrencilere e, başarılar diliyorum. Tanımadıkları kişileri de kesinlikle ve kesinlikle ev arkadaşlığı yapmasınlar.